Merhaba arkadaşlar. Ben Hasan Yeniyıl Matematik YouTube kanalının sahibiyim. Kurmuş olduğum pratik yöntemler köşesinin on üçüncü videosuna hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Biraz soru üzerinde tartışalım arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi f-, e, iki tane terim var. iki x ve üç bölü x. Bunların farkını vermiş, toplamlarını soruyor. Toplamlarını verip farklarını da sorabilirdi. Yani soru tipinde ikisi de olur. E, bu kez top, farklarını vermiş, toplamlarını soruyor. Meşhurdur bu. Mesela x eksi bir bölü x eşittir, sallıyorum mesela kök beş ise e, x artı bir bölü x nedir? Bu da mesela bunu, bunun karakteridir. E, işte tam tersi sorabilir. Mesela x eksi iki bölü x, mesela x artı iki bölü x verse iki bölü x eşittir mesela sallıyorum kök işte yirmi dese, buradan da bize şey sorabilir. X eksi iki bölü x nedir diye sorabilir. Yani toplam verip fark sorur ya da fark verir toplam sorur. Fark verip toplam sorur. Sorar. Toplam verip fark sorar. E, yeter ki şunlar aynı olsun arkadaşlar. Sorunun karakterini anladık. Bu tür sorularda kolay yöntem, e, için bir ön bilgi gerekiyor. O ön bilgiyi ben, e, pratik yöntemler onda anlattım arkadaşlar. Yani ben onları dinlediğinizi varsayarak, e, yani pratik yöntemleri sırasıyla izlediğinizi düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden bunu ödev olarak veriyorum. Öncelikle, e, YouTube araç çubuğuna, e, Hasan Yeniyıl pratik yöntem on yaz. Enter tuşuna bas. Şu gelir karşına. En önde gelir benim resmim ve altta o video gelir bakın. Bakın ben bu videoda neyi anlattım? Fark verilmiş, çarpım verilmiş, toplam soruyor. Ee, yani, e, toplam, fark ve çarpım ifadelerini aynı anda bulunduran formülü öğrettim ben burada. Öyle bir formül öğrettim ki, öğrettim ki burada toplamı da, farkı da, çarpımlarını da içinde bulunduran tek formüldü o. Yani bunu izlemeden bu ders, bu pratik yöntemi anlamazsınız arkadaşlar. Burayı izleme ödevi veriyorum size. Bir. Tamam. Ondan sonra şimdi anlatacaklarımı dinlemeni öneririm kardeşim. Yani bu, e, pratik yöntem videosu onuncu pratik yöntem videosundan sonra izlenmesi gerekir. Diyelim ki gittin, söz dinledin, onu izledin, anladın o olayı ve geldin buraya. Tamam, şimdi ben öyle birine göre konuşuyorum. Yani o olayı biliyor arkadaşlar.
Tamam, devam ediyorum. Şimdi onu bilen, bilen birisi karşımda duruyor. Ee, oradaki anlattığım şeye göre iki tane terimin iki x ile üç bölü x toplamının karesi, toplamın karesi bunların farklarının karesinden fazladır. Çarpımlarının dört katı. Mesela bu dediğim şeyi oradan öğrenmen gerekiyor. Yani dolayısıyla her pratik yöntem bir, bir altyapı gerektirir arkadaşlar. Bir şeyler bileceksin ki o, o orada pratikliği öğrenesin. Dolayısıyla oradan bu kalıbı bilmen gerekiyor. Toplamın karesi farklarının karesinden fazladır. Çarpımlarının dört katı. O dört nereden geliyor falan onu orada izah ettim ben arkadaşlar. Tamam. Bakın şimdi siliyorum. Eğer bunu yazabilmişsen ki onu dinlemiş olsanız bunu yazmak çok kolaydır arkadaşlar. Gerisi çok kolay ki. Neden? Bak şimdi. E, fark bize verilmiş. Fark iki kök üçmüş. iki kök üçün karesini alsak ben bunu elle almak istiyorum. iki kök üçün yani buraya yazsak o iki kök üçü şuraya. Bunun da karesini alsak ne olur? ikinin karesinden dört gelir. Çarpı kök üçün karesinden de üç gelir. dört kere üç on iki olur. Burası on ikidir yani. Şurası on ikidir. Tamam. Burası on iki. E, buraya gel. E, şu buradan x'ler sadeleşir. E, dört çarpı iki sekiz. sekiz kere üç yirmi dört olur. yirmi dört on iki daha otuz altı olur. Benden bunu soruyor. Toplamı soruyor. Neyin karesi otuz altıdır? Bir altı bir de eksi altının karesi otuz altıdır arkadaşlar. Bu mesela güzel denk geldi ya. Mesela öyle soru sorsam ki bunun sonucu otuz altı değil de mesela, mesela, e, sallıyorum otuz çıksaydı mesela. Yani tam kare değil. O zaman bu ne olurdu? Kök otuz olurdu. Bir de eksi kök otuz olurdu. Aslında bu da öyledir. Bu da kök otuz altı aslında bu. Kök otuz altı, bu da eksi kök otuz altıdır. Ama o da tam çıkıyor dışarıya arkadaşlar. Yani tam çıkmaya da bilir arkadaşlar. Tamam. İşte bulduk. Yani arkadaşlar onuncu pratik yöntem sayesinde bu tipler de kolayca pratik şekilde çözülebilmektedir. Ama farklı bir soru tipiymiş gibi gözüküyor. Evet, budur arkadaşlar. Çalışmalarımın tamamına ulaşmak isterseniz videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Bir dakikadan az sürecek. Ee, işte bu benim sayfam arkadaşlar. Buraya nasıl ulaştınız? Ee, YouTube'un araç çubuğuna Hasan Yeniyıl Matematik Dersleri yazdınız. Enter'a bastınız. Şu resmimi gördünüz. Oraya tıkladınız. İşte o sayfaya geldiniz. Bu sayfa karışıktır. Her şey karışık burada. Onun için buradaki oynatma listelerine girersiniz. Burada benim bütün çalışmalarım gözüküyor arkadaşlar. Tüm çalışmalarım bunlar. Hala devam ediyor. Bitmediler arkadaşlar. Ve hala çalışmaya devam ediyorum. Hazırlamaya devam ediyorum. Şunu söylemem gerekiyor.
Şurası var ya, şu videolar. Benim ders videolarım hep burada. Mesela bu anlattığım pratik yöntem buradaki üç yüz tane olacak bunlar. üç yüz tane dersten bir tanesinin bir kısmı arkadaşlar. Esas cevher burasıdır. Burayı bitirmeniz halinde, burayı bitirmeniz halinde, şurada anlattığım şekilde, şurada anlattığım şekilde bitirmeniz halinde matematiği e, kendi kendinize evde özel dersten bin kat daha etkili bir şekilde, bak bin kat diyorum. Çünkü PowerPoint kullanıyorum. Öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Hem de beş para ödemeden bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şu video çok önemli. Ben burada ben kimim, sistemim nedir, bu sistemin tamamı nedir? Hepsini orada e, yarım saat sürdü yaklaşık anlattım. Bunu dinlerseniz arkadaşlar her şeyin ne olduğunu, benim sistemimi tanırsınız ve matematiği bu sistem sayesinde kendi kendinize özel dersten daha etkili bir şekilde evinizde öğrenebileceğinizi görürsünüz. E, sohbetler falan filan onları da burada izah ettim arkadaşlar. Pekala. Bunu izleyerek beni ve sistemimi tanıyabilirsiniz. Eğer beğenirseniz sistemimi lütfen kanalıma abone olmayı ve yorumunuzu yazmayı ihmal etmezseniz çok memnun olurum arkadaşım. Şimdiden e, abone olduğun için, yorum yazdığın için teşekkürler. Bitti.